TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün yine bir konuğumuz var ama nasıl bir konuk? Yani <laughs> bizi şoka uğrattı. Ee, Nazif Hocam merhabalar.
Merhaba.
Ee, şöyle hemen bir girişini yapayım. Biz niye buradayız? Bunlar nedir? Şimdi bizim bir figür bölümümüz vardı zaten. Uzay e, konusunda da giriş yapmıştık orada. Sonra e, <laughs> bizim izleyicilerden Kerem Çalışkan şu an <laughs> kameranın arkasında duruyor. E, dedik ya bizim bir enişte var. O gitti bir arkadan bir kutu getirdi. İçinden bunların hepsi çıktı. Ve e, fotoğraf da koymuş. Fotoğrafta bizim meşhur Headman işte şurada en önde duruyor. Arkasında Blue Stars. Daha onu da ön, öne alalım biraz. E, ve mükemmeller. Yani ben şimdi orada fotoğrafta da görmüştüm. Burada birebir de görünce fark ettik ki hiçbir şey yok. Yani oynanmadan <laughs> e, sağ bir şekilde durmuş. Hatta yani şurada işte Darth Vader ya da Kara Lider uzay terminolojisinde olduğu gibi duruyor. Yani ben bunun kutudan böyle çıktığını hatırlıyorum. Böyle ezik bir şeydir. Bacakları da yapışıktır bunun. Sonradan açıldı. İşte benimkisi mesela şey <laughs> açılmış hali. Bu da böyle çıkmıştı. Bende bu kadar kaldı. Çünkü ben benimkileri sattım iki bin beş yılında bir koleksiyonerciye. Çünkü benim Headman tam takım olan üçüncü dünyada, üçüncü bilinen en azından üçüncü şeymiş. Ya ben de poşetin içinde duruyorlardı bunlar. Yani kötü, sağlıksız şartlarda. Çünkü e, birazdan hocam sana söyleyeceğim. Yer sorunumuz var bizim. En büyük sorunumuz.
Evet öyle.
Yani koleksiyoncu olanın da olmayanın da en büyük sorunu yerdir. Hani koleksiyoncu olan ben koleksiyoncuyum deyip, deyip o yerlere yatırım yapıyor. İşte hanımı da bir şekilde ikna <laughs> ediyor. Öyle şansı olmayanlar da kutuya koyup kaldırıyor. Ben de yani şimdi hani ben de duracağına hem iyi de para veriyorlardı işte demiştim üç bin dolar vermişlerdi diye. Şu an bir yer Amerika'da bir yerde bir koleksiyoncu da sergide. E, hoş bir şey tabii ki. Diğerlerini koleksiyonculara satmadım. Meraklılarına sattım. E, bunları da kendime ayırdım dursun diye. Çünkü bir daha gitti mi geri gelmeyecek. Yani şimdi üç bin dolara sattığımız şeyi on bin dolar versek o adam bize bir daha geri vermez. Yok çünkü. Şimdi sizdeki koleksiyona baktık. Ee, bir iki eksiğimiz var. Bir sürücümüz eksik. A T Driver eksik. Ee, bir de Imperial Gunner eksik. Şu meşhur hani e, hesap makinesinde <laughs> işlem yapan arkadaş. O yok. O, o da olsa tam takım olacaktı. Ama olanların da silahları duruyor. Yani bizim, yani beni şok eden şey bu. Bunlar bu kadar nasıl sağ kaldı? Birinci sorum. Bir de tabii ne zamandan beri kim aldı, nasıl aldı, onun hikayesini bir dinleyelim.
Şimdi ben e, çocukluğumdan beri e, biriktirmeyi, yani koleksiyon yapmayı çok severim.
Evet.
E, birçok şeyin koleksiyonunu yaptım ve yaptığım şeyleri çok nizami tutarım. Yani pul koleksiyonum olsun, para koleksiyonum olsun, hepsinin ayrı bölmeleri vardır, ayrı yerleri vardır evde. Evdeki kütüphanem ortalama işte dört metre uzunluğunda bir kütüphanem var. Bunun içinde kitaplar, dergiler vesaire, yani çeşitli yıllara ait, bir de yani kronolojiktir birçok şey. Bunlar da onun gibi e, Vakti zamanında bunları yani oynarken dahi belki çocukluktan <laughs> gelen bir şey, çok nizami bir şekilde oynamışız ki başına bir şey gelmedi. Ee, bunların özel ana figürleri Han Solo olsun, Luke Skywalker olsun, bunları cam mekanda tutuyordum ben.
Hı hı.
Yani bunlar ana figürler ama bunlar
Tabii. Yani şeyi de söyleyelim. E, bu uzay kısmı. Bir de evet.
ha, bu uzay kısmı. Bir de diğerleri var.
Heh.
Bir de orijinallerimiz var e, evde. Yani işte bu bunları da cam mekanda belli. Yani mesela bu ay üç tanesini koyuyordum. Yer yok çünkü. <laughs> Diğer ay iki tanesini koyuyordum. Değiştire değiştire yapıyordum. Bunların çoğu e, bir kutuda yukarıda rafta duruyordu.
Evet.
Sonra bir gün Kerem bize ziyarete geldi. Benim de kızım yaklaşık altı aylık şu anda.
Hı.
E, yeğenini görmeye geldiğinde sizin videoyu açtı. Ben de yanında oturuyordum böyle. Sizin dediğiniz lafı duydum orada. Dünyada üç tane var. <laughs> Üçüncüsünü ben sattım.
<laughs>
<laughs> Şeklinde bir baktım. Bir daha bay oynatır mısın dedim. O arada resim geçti.
Hı.
Bir daha oynattı. Ben de var dedim. Hadi ya dedim. <laughs> Bir daha baktım. Hakikaten var bende. Gittim içeride kutudan çıkardım o. Kılıcı da duruyor. Artı e, diş izi durumu daha iyi durumda.
<laughs> Evet.
<laughs> Sizinkinde. Ama kalkanı işte. Kalkanı birkaç yıl önce kalkanı hatırlıyorum.
Hı hı.
Kalkan da vardı. Onu taşınırken falan e, bir şekilde onu farklı bir yere koyduk ya, kutudan düştü bir şey oldu. Ve hala aramalarımız devam ediyor <laughs> kalkanla ilgili olarak. Bu sabah son bir arama daha yaptık Lego kutularından falan çıkar mı diye.
Hı.
Şimdilik bulamadık kalkanı.
Ya bunu bu kadar özel kılan şey aslında şu, e, bunun aynısı.
Evet.
Adam bizimkiler nasıl bir kafayla gittilerse bunu yeniden boyuyorlar. Eline kılıcı veriyorlar Star Wars karakterine. E, bir de kalkan veriyorlar, Türkleştiriyorlar. Yani bu Headman, adı da Headman. Niyeyse. E, efsane oluyor. Çünkü bunlardan çok varken Headman'den daha az üretilmiş ve sağ kalmamış pek fazla. Bir de biz yayın öncesinde konuşuyorduk. Yani şu Blue Stars'ın e, adı da o, eteğiyle birlikte sağ kalabilmiş olması mucize. Artı sebep şu, ben hatırlıyorum bunu aldığım zaman babam aldı bana onu. Ya bu ne demiştim yani, böyle şey mi olur? Ben çünkü şunu istiyordum işte, bunu. Bu filmdeki karakter.
Aynen. Gördüğünüz üzere bunun eteği yok oynandığı için.
Evet.
<laughs>
İlk yırtılan yer oydu. Çok kötüdür ve şeydir. Bir uyduruk değil ama e, malzeme sonuçta zayıf. E, yırtılıp gidiyor. E, ama bunlar e, hatta Blue şeyde Headman de öyle. Filmde olmadığı için bizim gibi filmi sevenlere bunlar yoktu yani bizim için. Bunlar alınmış işte, biz almıyorduk ki. Hediye, bunu da babam almıştı bana. E, kenarda duruyorlardı. Ben gerçi e, oynamıştım <laughs> benimkiyle bayağı. Kafası kopmuştu en son. E, adam benden sadece kılıcı duruyor diye satın aldı. Çünkü onda da kılıcı yokmuş. <laughs> Bir de şey kötü. Tutarlılık yok. Bunların hepsi çakma ama iki çakmayı yan yana koyuyorsun. Birinde bir şey farklı, ötekinde renk farklı.
İşte şekil bir arada gözüktüğü üzere <laughs> bacakların ayrı.
Bacaklar farklı. Evet, bacağı biri açık, biri şey.
Evet.
Headman'de de şey var, e, varyant var. Kafasının rengi değişik olan var, kalkanı değişik, kılıcı değişik olan var. Bu, bendeki de buydu. En ideal olan Headman bu. E, zor bulunan da bu.
Tabii e, diğerlerinin de değersiz olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü diğerlerinin de boyaları yerinde, artı silahları duruyor. Yani silahları en ilk kaybolan şey silahtı. Bunlar nasıl kaybolmadı? Yani şey yapamıyorum, düşünemiyorum ben şu an. Nasıl sağ kaldı bunlar? Şunu hatırlıyorum. Şunların uçları kırılırdı. Bununki kırılmış mesela. E, bunun yaylı sistemi
Bunun yayı, evet. Biraz.
<laughs> bastırarak çalışıyordu çünkü.
<laughs> Evet.
E, kırılmaması diye bir şey yok. Onun yine arka tekerlek sağ kalmış.
Sağlam.
Benimkinin ikisi birden gitmişti. Şimdi bunlar e, çok değerli. Bunlar bir kutunun içinde duruyorlardı, değil mi? Yani biraz da tabii zamanının etkileri var. Yani kapalı kutuda mı kaldıkları için benimkilerde de aynısı oldu. Bir sararma oluyor.
Evet.
Beyazlarda özellikle, ama diğerleri mükemmeller. Yani bu an, şu an zaten fotoğrafları da girecek yayına. E, şimdi hocam bunlarla ne yapacaksın?
Ee, vallahi bunlarla e, uzun yıllardır ben de yaklaşık yedi sekiz yaşındayken alınmış oyunlar.
Hı hı.
Çoğunu annem aldı. Ee, bunu özellikle. Hatta bu ilk alındığında ben bunu pek beğenmemiştim.
Tabii canım, böyle şey mi olur ya?
Yani bu şimdi bunu isterken bu hani yani farklı olduğu için almış o da <laughs> sevindirmek için.
Evet.
Ee, dolayısıyla bunun eteği falan hiçbir şey olmadı. Ee, şimdi bunu değerlendirmek istiyoruz aslında. <laughs>
<laughs>
Ee, neredeyse full koleksiyon. Aslında koleksiyon son iki e, adamı da vardı elimizde.
Evet.
Ama onları henüz bulamadık.
Hı hı.
Bulabilir miyiz? Bir tanesi bulacağımı hiç sanmıyorum da bir tanesinin çok düşük bir ihtimal olsa da var. Ee, bir set olarak da olabilir, teker teker de olabilir. Ee, değerlendirmek istiyorum.
Tabii. Yurt dışında hani uzay koleksiyoncuları var. Heves ediyorlar ama ürün bulamıyorlar. Yani bunları bulamıyorlar. Tek tük buluyorlar. O da şey oluyor. Heves yani e, şey tadı vermiyor. Çünkü koleksiyon dediğimiz zaman işte böyle olması lazım. Tam herkes eksiksiz burada olacak. Artı silahlarına kadar var. Böyle bir şey artık bulunamadığı için bu koleksiyon şu halde süper değerli. E, dediğin gibi bunu birisi alabilir. Uzay koleksiyonu yapmak isteyen birisi bir saniye içinde full koleksiyona neredeyse. O iki karakter çok önemli. Onlar bulunuyor. Muhtemelen silahsızı bulunur ki bir tanesinin silahı var. O, o kendi gitmiş, silahı kalmış.
Evet, silah.
Şimdi tabii başka seçenekler de var. Yani bunu bu, bu bizden sonra hani değerli olduğunu fark eder, <laughs> fark edince belki dedim hani tekrar gün ışığına çıkarlar, belki sergilersiniz, bilmiyorum. Yani e, sonuçta bir giderse bunlar bir daha asla gelmeyecek şeyler. E, satılırsa da çok değerli. Şu an işte dediğim gibi şu, şu üç bin lira ediyor, üç bin dolar ediyor. Şu da ondan aşağı değil, full neredeyse. E, o da mantıklı bir koleksiyoncuya giderse ama burada da değerlendirmek, mesela ben bunun bir e, Headman'i şeyde gördüm. Oyuncak müzesinde gördüm. Orada birisi bağışlamış, e, duruyor. O tarz şeyler de yapılabilir. Tamamen tabii artık tercih meselesi. Şu Blue Stars mesela benim e, alma sebebim, daha doğrusu babamın alma sebebi şuydu. E, bir son kalandı. Yani artık bunlar yoktu. Bu, bunu kimse almamış. Evet, e, o, o da ben de bunu isteyince adamcağız da hani en fazla bunu bulabilmiş. <laughs> Onu getirdi. Ama iş, işe bakın ki yani bizim hiç e, yüzüne bakmadığımız iki karakter şu an acayip değerli olmuş.
Doğru.
Ama önemli yani şunların şu keplerinin falan olması falan e, görecekler. Biz bunu şeyde de yayınlayacağız. E, bunların forumunda adamların aklı başından uçacak yani.
Gelecek mail trafiğini tahmin bile edemiyorum. Amerikalılar bunlara ölüyorlar. Biz en azından izleyicilerimiz arasında bunu oynamış insan var. Ya bende de vardı diyor adam mesela.
Evet.
Tadına bakmış ama o adamlar hiç bilmiyorlar bunları. E, ve ancak koleksiyonerlerin elinde. E, sizde ama ben, ben şey gördüm hani sırf bu değil başka şeyler de var. Başka cevherler de var. Yani birkaç tanesi de içeride duruyor şimdi. Hani Levent abi burada olsaydı o da aklını kaçıracaktı. E, daha hani sizde konuşacak çok malzeme var. E, <laughs> e, hiç atmayın hiçbirini ki biz de zaman zaman işte vakit oldukça değerlendirelim.
Daha evde oldu zaten. <laughs>
Bunlarla ilgili hiç şeyiniz var mı böyle bir anınız falan? Yani şey hatırlıyor musunuz? Yani ben şöyle oynuyordum, bunlarla böyle davranıyordum. Çünkü bana göre bu inanılmaz bir şey şu anda.
Ya şu özellikle Darth Vader e, olsun. Onun için özellikle kartondan bir platform yapmıştım.
Hı hı.
E, kapılarını falan boyamıştım. Çocukken çok hiç unutmuyorum. E, çok böyle ahşap değil de yani çıta gibi e, kenarlarını tutturmuştuk falan.
Hı hı.
Bunları o platformda dizerdim ben e, çocukken. Ondan sonra iki tane daha uzay aracı var. Onları da falan. E, yani ne bileyim göz, özellikle ben ambiyansı çok hoşuma gidiyor.
Ambiyans.
Ambiyansı çok yani hakikaten etkileyici figürler bana göre e, öyleler.
Tabii ki. Ya ambiyans ben, yani benim şimdi hani düşünüyorum nasıl sağ kaldığını, tek şey o, siz set kurmuşsunuz. Yani set kurunca tabii yıpranma payı daha az oluyor.
Set kurar.
Bizim gibi tokuşturmuyorsunuz. <laughs> Ee, öyle olunca bunlar kalmışlar ama tabii şunun falan kepi gitmiş. Demek ki hani biraz daha fazla oynanmış.
Bu özellikle bunu sürekli bunu oturta oturta tabii bu şu hareketi yapa yapa bu zamanla şu kısımlardan koptu.
O tabii tabii. Ya benim şey dikkatimi çekti. Şimdi bu benim figürüm. Gevşek. <laughs> Oynanmaktan. Seninki taş gibi. E, bu da e, bunların biliyorsunuz notları vardır.
Evet.
İşte C bir, C iki, mint falan. Bu en yükseğine çok yakınlar. Yani kutu dışında bu kadar sağlamını bulmak şu an zaten mümkün değil. E, yani keşke hani satmadan Türkiye'de kalsa bu hazine. <laughs> O konuda e, ikna çalışmaları böyle <laughs> devam ediyor ama e, tabii ki e, karar son karar sizin. Şimdi bunları buradan e, tekrar bir kutuya koyacağız. E, sizde duracak ama geri kalan koleksiyonu da herhalde zaman zaman e, şöyle bir daha konuk etsek, özellikle ben Levent abiyle bir karşılaşın istiyorum.
Tabii.
Çünkü hani sürpriz olsun, ne olduklarını söylemeyeceğim. Sizde bayağı şey var. Yani koleksiyonculuk ruhu denen şey varsa o sizde varmış.
Evet kesinlikle.
<laughs> O kesinlikle var yani. Ama işte ortak sorun, koyacak yerimiz yok.
Koyacak yerimiz yok. Cam mekan yani dar bir cam mekanım var şu anda.
Hı.
Dar cam mekanda belli o yani en çok beğendiklerimi sergiliyorum. Ee, analog bir fotoğraf makinem var Nikon çok sevdiğim.
Hı.
Onu mesela koyuyorum. Bir çok güzel bir pusulam var mesela. Ne bileyim İkinci Dünya Savaşı serisinden kalma e, maketlerim var. Ee, bunlardan da dediğim gibi taf figürleri e, koyduğum bir kısım var. Ama artık yani bütün figürleri evin içinde, özellikle evlendikten sonra e, koymanız pek mümkün e, olmuyor.
Ya.
Dolayısıyla kutu içinde <laughs> yani e, kalıyorlar.
<laughs> Yani şöyle, e, hadi ne kadar iyi koysak da bir de hani Dışarı meraklısını eve alacak halimiz yok. O bize, bizde kalıyor. Yani kendimiz görüyoruz. Bunun yani hakikaten sergilenmesi lazım bir yerde. Benim dediğim işte oyuncak müzesi dışında hiçbir yerde görmedim sergilendiğini. Bunlar da Allah'tan işte e, teknoloji gelişti. Fotoğraflarıyla, şunlarıyla, bunlarıyla yine bir arşive girecek. Sonuçta benimkisi iki bin beş yılında ben bunların fotoğraflarını çekerken D S L R'ım yoktu benim. Normal kompakt kamerayla çektim. Benimkilerin fotoğrafları bunlar kadar iyi olmayacak tabii ki. Yani kayda girmesi için bile şunun bir kutudan çıkıp şuraya gelmesi iyi bir şey. İşte bazen internet bir işe yarıyor. Yani iki bin beş yılında internet imkanları bu kadar yoktu.
Bayağı.
Ben sadece işte bir forumda, yabancı bir forumda bunları sergileyebilmiştim. Bugünkü gibi olsa belki daha çok e, figür ortaya çıkarabilecektik. Şimdi sesimizi duyurduk. Hani Kerem Bey duydu. Tesadüf biraz da. E, ulaştık. E, ama daha önce şimdi belki bazı şeyleri atılmadan kur-, kurtarma şansımız olacaktı.
Yani iki yıl önce e, mesela o videoyu görmüş <laughs> olsak ve bilgimiz olsa e, birkaç figürümüz daha olacaktı elimizde muhakkak.
Değil mi?
E, yani şimdi taşınmalar olsun, şey olsun, bazen e, yani kutudan mı düşüyor artık nasıl olmuşsa e, bazı kazalar olabiliyor.
Evet. Peki şey soracağım. Yani ben geç fark ettim benimkilerin sahte olduğunu. Çünkü ben bunları alınmaya başladığımda benim okuma yazmam bile neredeyse yoktu. Ee, okuyamıyordum. Yani orada Stars War yazdığını falan ya da uzay yazdığını hiçbir şekilde anlamam mümkün değildi. Ee, sizde nasıl oldu o şey? Bilinç.
Ya ben de e, en başta bunların e, yani yerli malı olduğu şeklinde değerlendirmemiştim zaten. Filmi çok hoşuma gidiyordu.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu figürleri ilk dükkanda gördüğümde istediğimde annemden zaten direkt e, almıştık.
Hı hı.
E, bunların orijinal olmadığını orijinalleri aldığımda fark ettim.
Hı.
Orijinallerin arkasında yazan tarih olsun, üretim yeri olsun. Onları bir de mesela şunun orijinali de var bende.
Evet.
İşte kollarındaki farklılık, yüz detayındaki farklılık e, gibi farklılıklardan fark ettim. E, tabii o zaman orijinaller insanın daha çok hoşuna gidiyor. Biraz daha iyi, daha iyi e, olduğu için. E, ama e, bunlar da kendine münhasır <laughs> karakterler.
<laughs> Ya bu, ben ilk bunun orijinalini ilk defa işte siz getirdiğiniz için gördüm. Yan yana koyunca fark ettim ki hakikaten orijinalinin biraz daha detay konusunda şey var. Bir gıdım ama. Yani bizimkiler acayip kopyalamışlar ve şey çok ilginç.
Evet.
Ana karakterler yok uzayda.
Yok, evet.
Ya kalıplarını bulamadılar, bilmiyoruz. Yok yani. <laughs> Yani bunu üretebiliyor ama orijinal karakterler yok. Bunun haricinde tabii ki serinin orijinaline sahip olanla olmayanının arasında şöyle bir fark var. Yaşadığı yer. Ben hiçbir zaman orijinal karakteri görmemiştim. Yani fotoğraflarında gördüm. Siz dediniz ki ben yan yana koyunca bunun orijinalini farkını fark ettim. Benim orijinallere ulaşma şansım hiç olmamıştı. Benim tek orijinal şeyim bu. <laughs>
Bende de o.
Ee, şimdi geriye dönüp bakınca şeyi düşünüyorum. Yani demek ki hani satı, oturduğumuz yer de çok önemli. Biz Kadıköy'deydik. Bunun küçük bir mağazada vardı bunlar.
Hatta e, Yoğurtçu Parkı'na giderken bu otobüs duraklarının olduğu yerden, altı yoldan aşağı doğru inerken sağda bir mağazaydı. Öyle aklımda kalmış yani küçük bir mağazaydı, oyuncakçı.
Benimkisi de çarşının içindeydi. Bu şeylerin, şimdiki Nezih Kitap Evi'nin falan olduğu yerdeydi.
Anladım.
Ee, ama ortak özellik şu, için ufak mağazalar. Yani Kadıköy'de ufak mağazaların içinde bunlar bulunuyordu.
Ufak. Aynen öyle. Aynen.
Orijinalleri, şimdi o zaman A V M de yok. Ne, e, Migros'tan hallice şeyler var. İşte Gima var, o var, bu var. Onların oyuncak reyonlarında bulunuyordu. E, onlar da fazla değildi. Ben benim bunları şeyde gördüm. İşte Levent'te gördüm. Orada Beltaş mağazasında. Orijinali ilk defa orada görmüştüm. Sonra aradım tabii ama artık yoktu. Yani orijinali de kalmamıştı e, piyasada. Çünkü filmin de etkisi geçmişti.
Evet, aynen öyle.
Şimdi o kıyamet kadar şu anda her yerde filmler olduğu sürece orijinalini bulmak, erişmek de kolay oldu. O zaman erişmek de zordu. Orijinaline de erişmek zordu. Bunlara da ben şeyini bin lira diye hatırlıyorum fiyatlarını.
Ee, ne kadardı fiyatları? iki bin mi? Bin, yani çok ben onu net söyleyemeyeceğim şu an.
Hı, bin lira gibi hatırlıyorum. Çünkü iki tanesini iki bin liraya almıştı babam. Onu hatırlıyorum. Ee, Headman'le şey almıştı. Bir tane de e, buraya getirmediğiniz, o, sizde orijinali var onun tabii. Şu C üç P O'nun bir başka versiyonu var.
Evet, evet.
E, Droid versiyonu. Bu arada onun da şey varmış. Versiyonu farkı şimdi görünce hatırladım. Benimkisinin yüzü biraz daha vurgulu. Bu C üç P O da biraz e, varyantlı bir versiyon sanırım. Bendekinin kafası değişikti fakat onun soyulmadan kalması falan olağanüstü. Çünkü ben onun altında... Benimkisi tamamen beyaz olmuştu artık. Oynanmaktan ve çok çabuk kırılan bir malzeme o.
Şurada bir tek.
Evet, bir tek orada. Tamamen altın sarısını koruyor. Şeyin anteni bile var. Yani e, Artu'nun kafası oynayınca yukarı çıkan anteni, o ilk kaybolan şeydi. Biz ona şey koymuştuk. Kibrit çöpü yapmıştık. Ucunu kırmızıya boyayıp e, o da aynı işi görüyordu. Evet, yani toparlarsak e, çok değerli bir koleksiyon. TeknoSeyir'de de olması e, ayrı bir anlamı oldu bizim için.
Teşekkür ederim.
Çünkü tarihe geçti artık. <laughs> Bundan sonra başına ne geleceğine siz karar vereceksiniz ama bence dursun. Çünkü durdukça değerinden kaybetmediği gibi daha da kazanacak. E, ama çok teklif gelecek. Çünkü dediğim gibi ben bunu esas forumunda tekrar yayınlayacağım hepsinin fotoğraflarıyla ve videoyla. E, teklifler hani ak- akıl çelen cinsten olacak. <laughs> Ama bence dursunlar çünkü bir daha yok. Yani Türkiye'de bir daha bulur muyuz? Tek tek bulunmasını ben hani ulaştıkça daha çok kitlere ben çıkacağına inanıyorum. Hani Headman bulur muyum bilmiyorum ama birkaç tane figür daha çıkar ama böyle bir sete olanak yok. Yani çünkü bu sizinle alakalı bir şey. Hani sizden bir tane daha bulmak lazım. O daha zor. Yani hem koleksiyoncu olacak hem bunlardan olacak. Yani çok zor.
İlgilenecek vesaire.
Yani bu son görüşümüz olabilir.
<laughs> İnşallah olmaz. E, çok teşekkür ediyoruz ama dediğim gibi yani sizdeki e, derya bitmez.
Ben teşekkür ederim.
E, <laughs> çünkü ne, nereye el atsak bir de şey çıktı yani ortak e, yani Amiga'nız da varmış, duruyormuş. Yine full çalışır vaziyette, bir de e, turnuvalar yapıyormuşsunuz, kick-off turnuvaları.
Amiga'da duruyor. Aynen.
Yani daha sizde biz aslında çok bir araya gelmek isteriz. Ee, özellikle Levent abi de isteyecektir bu programı izledikten sonra. Ee, bu yayına da burada nokta koyalım. Ee, zaten bol bol hani gösterdik. Artık bundan sonrası yeni koleksiyoncular artık varsa, ellerinde bir tane iki tane bile olsa e, bize ulaşsınlar. Onların da böyle hani hem anılarını dinlemek istiyoruz açıkçası. Çünkü e, bunu satın alan birinin hiçbir anısı yok. Yani bunu vereceksiniz birine, e, aldım ben bunu Türkiye'den birinden deyip bitti. <laughs> Bizde bunun tonla anısı var yani. E, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
E, bir sonraki programda görüşmek üzere.